Evet, bugün Bulancak Saraçlı Mahallesi'nde Necati Apaydın abimize ait olan et tavukçuluğu tesisini gezdik. Kendisinden burayla ilgili çok detaylı bilgiler aldık. 60 bin adet et tavuğu üretiliyor ve Erzincan'da kesime gidiyor. Özellikle de bu kesime giden tavukları bizim Genelkurmay askeri işletmelerde Mehmetçiğe yemek olarak, tavuk olarak arz ediyor ve gönderiyor. Dolayısıyla burada aslında kıymetli 3 tane çok önemli iş yapılıyor. Bir tanesi kendi bölgemizde yerinde üret, yerinde tüket felsefesiyle üretmiş olduğumuz tavuk etlik piliç sahaya üretiliyor ve arz ediliyor. Tavuğun etlik piliç tavuğunun dışkısı, orman malzemesi ve bentonitle karışarak bölgemizin çok kıymetli ürünü olan fındığa organik madde, fosfor ve azot ihtiyacını karşılayarak verimini arttırıyor. Ve en önemli katkılardan bir tanesi de Bulancak Saraçlı Mahallesi'nde bu tesiste çok sayıda kişi çalışarak istihdam ediliyor. Yani bölgede hem çalışma istihdamına hem kıymetli iki ürünün üretilmesine, et tavuğu ve bu tavuktan üretilmiş olan gübreyle, pelet haline getirilmiş gübreyle dünyanın en kıymetli olan ürünü fındığa biz besleme ürünü olarak bu gübreyi kullanıyoruz. Herkese Bulancak Saraçlı Mahallesi'nden sevgiler, selamlar.